Merhabalar, ben operatör doktor Esra Ünal. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Sizlere bugün histereskopi hakkında kısaca bir bilgilendirmede bulunacağım. Histereskopi, rahim içerisine kameralı, ışıklı aletle girip burada bir takım işlemleri yapmaktır. Bu aletimizin adına histereskopi diyoruz. Yaklaşık ortalama olarak beş altı milimetrelik bir cihazdan bütün işlemleri rahim içerisindeki yapabilmekteyiz. Bu işlemler nelerdir? Rahim içerisinde oluşmuş olan yapışıklıklar, adezyonlar veya rahmin içerisinde oluşmuş olan endometrium polipleri, endometriyal polipler, onun haricinde miyom, ur dediğimiz rahim iç kısmında veya tam olarak endometriyal kısımda olan submüköz miyomlar, bunları temizleme işlemleri, rahim içerisindeki bir takım anomaliler, T-shape dediğimiz şekil bozuklukları, Y-shape dediğimiz şekil bozuklukları, aynı zamanda tüp bebek öncesinde bu saptadığımız şekil bozukluklarında, septum, perde operasyonlarında histereskopiden faydalanıyoruz.